Evet, artık başlayabiliriz.
Evet. Hadi bakalım artık. Aa.
Görüyorsunuz değil mi? Biz gelmeden başlayacaklar neredeyse.
Ben çocukla bir türlü çıkamayınca insanlar nereden bilsin anneciğim?
Olsun efendim. Yani birazcık bizi bekleseler ölürler.
Hani gelmeyecekti bu kadın?
Ne bileyim ben Rıza. Gelmişler işte. Kıyafete bak. Pazara gider gibi giyinmiş.
Son dakikada bir şey olacak.
Yok olmayacak, olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Niye olsun ya? Olmayacak.
Oh, oh işte aslan sistem benim ya. Hemen duruma müdahale etti. Aferin sana. Söyle ablacığım.
Kızım olacak iş mi bu yani?
Şey yap. Sen tamam koş Meliha teyze. Hadi lütfen, lütfen koş hadi.
Abi bana hiç bakma şimdi, ben gidersem daha kötü olur. Sen git bence.
Evet hadi sen git lütfen hadi.
Tamam, Hadi.
Hadi.
Aman, aman, aman kimler gelmiş aman. Meliha Sultan gelmiş, Meliha annem. Oy.
Sen var ya sen.
Oy.
Oh, oh benim eşek oğlum. Ben seni bu kadar sevmesem var ya.
Ya gözlerimiz yollarda kaldı. Siz nerede kaldınız?
Onun için az kalsın nikah kıyıyordun değil mi?
Olur mu ya hiç öyle şey? Biz sizi bekliyoruz. Olur mu hiç öyle şey? Hadi bak masanız şu tarafta. Geçelim, ayarladık. Hadi gelin.
Kerata.
Geleyim mi koluna? İyi misin?
İyiyim canım. Bunlara baş köşeyi vermişsin.
Kız veriyoruz. Olacak o kadar.
Bizim yerimiz de güzel anne. Bir şey havalarımsı.
Bizim oğullarımız olmasa sizin kızlarınız ne yapardı acaba merak ediyorum.
Hanımefendi ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu sizin?
Aa, elbette duyuyor, duymaz olur mu? Ama eğer siz istemiyorsanız bu tür şeyler duymak, kızınıza sahip çıkın.
Bizde size verecek kız yok zaten. Sen git onu oğluna söyle. Gözü kızımdan başkasını görmüyor. Bak, seni bile silmiş.
Bu sefer de olmayacak.
Meliha anne, ya şu düğün bir bitsin. Ne olursun ya.
Sen şükret şu oğlana. Şu oğlana şükret. Yoksa ben senin ağzının payını vermeyi iyi bilirim.
Hadi lütfen masanıza gider misiniz? Lütfen.
Süheyla abla bak lütfen. Lütfen şu minimal düğünümde bir sorun çıkmasın. Lütfen çok rica ediyorum. Lütfen Rıza amca. Hı? Ağlayacak. Makyajım aktı.
Sinan, biz bunları nasıl barıştıracağız?
Bir şekilde halledeceğiz. İnan bana. Yeter ki biz birbirimizden ayrılmayalım.
Evet, herkes hazırsa nikahımıza geçebilir miyiz?
Evet, hazırız. Ben bayağıdır hazırım zaten. Hadi. Çok hadi bakalım, çabuk çabuk şey yapalım. <clears throat>
Evet, Sayın Başak Duran, Sayın Bülent Balcı'yı iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet ediyorum. Evet.
Siz Bülent Balcı... Siz Bülent Balcı, Sayın Başak Duran'ı iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Şahitlerimiz de şahitliklerini onaylıyorlar mı?
Evet.
O halde ben de belediye başkanının bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Nasıl olacak o? Evet. İmza atıyoruz, tamam. Nereye atıyorum? Evet, sen de at. Olsun bunu.
Buyurun. Evet, şahitlerimiz.
Çabuk imza.
Başak! Başak ne yaptın?
Hayırlı uğurlu olsun. Cüzdanımızı gelin hanıma veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sonunda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.